Hoş gelmiş bana. Abi geldi. Kim geldi? Aga yayın kapama. Kapatmayacağım zaten. Size bugün hikaye anlatacağım. Komik bir hikaye. Sağ Batuhan'la olsun, aleykümselam. Instagram'dan bildirim geliyor. Takip mi ettiniz yoksa? <laughs> Tekim gene. Beni hatırladın mı? Hayır. Ah, kimseyi hatırlamak zorunda da değilim. Tek dolaşıyorum. Neredesin sen? Kanka Çanakkale'nin bir köydeyim. Abi beni takip takip mi ediyorsun? Ha, biliyorum zaten takip ettiğini. Rüzgar çok var. Hangisi bana diş çöktürecek? Desem bağlı. Birader ya. E, abi diyorum ben de bu nereye yürüyor? Geziyorum tek başıma. Az önce bir motorcu geçti. B M W'li motorcular geçiyor üç dört kişi. Ondan Tesla'lar falan gidiyor amına. Zengin köyümüz. Nereye gittiler acaba? Karanlıktı semalarından kabusların olur. Bayağı yürüyeceğim ben ya. Bak sese bak. Ha keşke Kawasaki gidiyor. Ha be, keşke otursaydım orada görürdüm. Aga be. Arkadaşlar köyümüzde Kawasaki, Kawasaki'ler var. C B R'lar var. Tesla'sı var, Dacia'sı var. Yarış motorları dolu. Modifiye C G'ler var. Da az önce bir tanesini kaçırdım. Nasılsın? İyiyim kanki.
Su yayına, e, yayın açılmadan önce gelip de like atan krallar var ya. O üç kişi helal olsun. Ben bir şey demiyorum. Of, of, of. Canım sıkılıyor çok. Yayın yedi kişi olmuş birader. Ben gitmem gerek. Bay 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 bay. Abi bu akşam düğün var, gelsene sen de. Nerede? Düğün ne tarafta? Bu Bursa mı? Oha. Kanka Bursa uzak ya. Ama oraya geliyorum. Şey yapacağım, on beş tatilde orada olacağım. Sağ olsun, aleykümselam. Bir takipçim vardı, Antalya'ya gidiyordu. Onun yanına gideceğim. Öf, yorucu işler. Ben evde oturmak yerine ne yapıyorum ben dışarıda ya? Al işte ban.